Adam beni öldürmeye göz almış, sizi elli kere öldürür. Sen o saatten sonra benim intikamımı mı taşıdın. Ben her türlü alırım senin intikamını. <laughs> Saçmalama iyice manyak yaptın sen de beni. niye lan milletin kapısını açıyorsun? Kendine yeni abim lan akarsın, lan. Da, mi buldun? Ne alakası var abi? Saygıdan mı büyüyün Büyük Allah oğlum. Lan. Oğlum. Ben doğduğum evde ekmek yokmuş lan. Senin şaplarını yedim lan ben. Hı. Bozar mısın bunu acaba lan? Ekbaş, Yılmaz abinin Yılmaz bütün olduğu zamanlardan dostu, tabii ki. Adana'da esnaf, kolayca şüpheli olarak düşünüyorum. Doğrudur. Düşünsene Yılmaz Güneş, çirkin kral. Sana iki otuz yeter. Sana da iki elmi. Siz bunlar için. En az üç metre. Dokuz tane de tatlı. İki kabul etmezse. Ya kardeş sen sokak mısın? Böyle her yer babanızı malı gibi at koşturamazsınız değil mi? Ali, hayat dersi bittiyse devam edelim. Hafta bu tarafta değil birader. Hadi doğal ortama. Ne oluyor lan? Davet bitene kadar buradasın. Cezanla da sonra gelmedi. Lan Fahri atla gel. Kusura bakma Yusuf Hanım. Ondan yine kusura bakma Sanki sen ahmedi istiyorsun. Ama habersiz geldin. Bir dahaki sefer önler ara. Haber et. Uzun uzun konuşuruz. Sen seviyor musun konuşmayı? <laughs>